Gara Dağı'nın derinliklerinde betonla döşenmiş yeraltı tünellerinin arkasında 13 insan 5 yılı aşkın süredir karanlıkta tutuluyordu. 7 demir kapının ardında 9 ayrı odaya dağıtılmış bu insanların çoğu güvenlik güçleri mensubuydu. Aileleri onları yıllardır bekliyordu. Çocukları büyümüş, anneleri ağlamaktan gözleri kurumuştu. Ancak Ankara'da bir plan hazırlanıyordu ve bu plan her şeyi değiştirecekti. Şubat 2021. Kuzey Irak'ın Duhok kentine bağlı Gara Dağı, terör örgütü PKK'nın kendini en güvende hissettiği bölgelerden biriydi. Türkiye sınırından 40 kilometre uzaklıktaki bu sarp dağlık alan, derin vadileri, dik yamaçları ve doğal mağaralarıyla örgüte adeta doğal bir kale sağlıyordu. Ne var ki bu kalenin duvarları o gece çökmeye başlayacaktı. Teşkilat aylardır bu bölgeyi mercek altına almıştı. Uydu görüntüleri, sinyal istihbaratı ve sahadan gelen insan istihbaratı tek bir noktaya işaret ediyordu. Siyane bölgesindeki yeraltı mağara sistemi. 3 ayrı girişi, 9 odası, 7 demir kapısı olan bu yapı sıradan bir sığınak değildi. Betonla döşenmiş zeminleri, havalandırma sistemi, mutfağı ve tuvaleti olan profesyonel bir yeraltı hapishanesiydi. Daha da önemlisi, rehinelerin bu mağaraya taşınmış olduğuna dair güçlü istihbarat vardı. Örgüt, daha önce Kandil ve Asos bölgelerinde ayrı ayrı tuttuğu esirleri son 6 ila 8 ay içinde tek bir noktada toplamıştı. Bu hem bir risk hem de bir fırsattı çünkü artık hepsi aynı yerdeydi. Dolayısıyla tek bir operasyonla kurtarma şansı doğmuştu. O 13 insanın her birinin ardında bir hayat vardı. Aralarında yıllarca karakolda görev yapmış jandarmalar, terörle mücadelede en ön safta yer almış polis memurları ve masum siviller bulunuyordu. Bazıları görev başındayken pusuya düşürülmüş, bazıları yol kontrollerinde kaçırılmıştı. Ailelerinin elinde kalan son fotoğraflar yıllar öncesine aitti. Çocukları büyümüş, saçları ağarmıştı ama onlar hala o fotoğraflardaki genç yüzleri arıyordu. 5 yılı aşan esaret süresince örgüt, zaman zaman ailelere ulaşarak propaganda amacıyla rehinelerin görüntülerini paylaşmıştı. Bu görüntülerdeki bitkin yüzler, zayıflamış bedenler ve umutla dolu gözler, Ankara'daki planlamacıların omzundaki ağırlığı katbekat artırıyordu. Her geçen gün rehinelerin hayatı daha büyük tehlike altına giriyordu. Çünkü örgüt sıkıştıkça insan kalkanı stratejisine başvurmaktan çekinmeyecekti. Ama asıl zorluk burada başlıyordu. Gara Dağı, Kuzey Irak'ın en korunaklı bölgelerinden biriydi. Kuzeyden havadan yaklaşma istikameti mümkün değildi. Derin vadinin doğu ve batısı dik yamaçlarla çevriliydi.
Bunun da ötesinde örgüt mağara bölgesinin çevresindeki yüksek arazi kesimlerine 15 ayrı Doçka uçaksavar mevzisi yerleştirmişti. Her biri sarp kayalıkların arasına gizlenmişti ve helikopterlere, insansız hava araçlarına karşı ölümcül bir tehdit oluşturuyordu. Ankara'daki planlama ekibi bu zorlukların her birini tek tek ele aldı. Operasyon birliğinin teşkili, hareket tarzının seçimi, model arazi üzerinde tekrarlanan provalar, her şey milimetrik hassasiyetle planlandı. Seçilen strateji cesur ama hesaplıydı. Önce havadan bombardımanla uçaksavar mevzilerini yok etmek, ardından özel kuvvetleri helikopterle indirmek. Bu görev için seçilen isimler sıradan askerler değildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin birliği olan Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın Bordo Berelileri bu operasyona hazırlanıyordu. Aralarında meslek hayatının büyük bölümünü Kuzey Irak'ta geçirmiş, onlarca sınır ötesi harekata katılmış tecrübeli isimler vardı. Bu isimlerin başında Piyade Komando Yüzbaşı Burak Coşkun geliyordu. Daha önce Hakurk kampında PKK elebaşlarından Murat Karayılan'ın sözde karargah olarak kullandığı mağaraya Türk bayrağını asan komutan buydu. Yanındaki silah arkadaşı Muhabere Komando Yüzbaşı Ertuğ Güler de aynı deneyime sahipti. Astsubay Kıdemli Başçavuş Harun Turhan ise 29 yaşında, ailesinin tek oğluydu. Görevden asla kaçmayan, her zaman en önde koşan bir askerdi. Bu üç ismin kaderi birkaç saat sonra Gara'nın karanlık yamaçlarında birbirine düğümlenecekti. 10 Şubat 2021. Gece saat 2'de Türkiye'nin değişik üslerinden 41 adet savaş uçağı havalandı. Karanlığın içinde motorların uğultusu geceyi yardı. Gece görüş sistemleriyle donatılmış bu uçaklar Irak hava sahasına girerken yer kontrol merkezlerinde gerilim doruk noktasına ulaşmıştı. Saat 2.55'te ilk bombalar hedeflerine düştü. 50'den fazla hedef tek tek vuruldu. Teröristlere ait barınak, sığınak, mühimmat deposu ve sözde karargah yerleri alev toplarına döndü. Özellikle 15 ayrı noktaya gizlenmiş Doçka uçaksavar mevzileri başlarındaki teröristlerle birlikte imha edildi. Gökyüzünde tanker uçakları yakıt ikmali sağlarken, havadan erken ihbar ve kontrol uçakları harekat sahası üzerinde tam kontrol tesis etti. Silahlı insansız hava araçları ise sürekli gözetleme ve anlık vuruş kapasitesiyle operasyona eşlik ediyordu. Bombardımanın şiddeti dağları titretti. Gara'nın sarp vadilerinde art arda yükselen patlama sesleri kilometrelerce öteden duyulabiliyordu. Her vuruş öncesinde koordinatlar hassas şekilde doğrulandı. Sivil yerleşim birimine en yakın hedef bile 500 metreden fazla mesafedeydi. İstihbarat unsurları gerçek zamanlı olarak hasar tespiti yapıyor, kaçmaya çalışan teröristlerin hareketlerini anında raporluyordu.
Uçak savar mevzilerinin imhasından sonra helikopter koridoru açılmıştı. Artık Bordo Bereliler güvenli bir şekilde inebilirdi. Ancak güvenli kelimesi Gara gibi bir coğrafyada göreceli bir kavramdı. Ne var ki bu devasa hava gücü asıl operasyonun sadece başlangıcıydı. Saat 4.55'te, yani bombardımandan tam 2 saat sonra asıl sahne kuruldu. Chinook tipi ağır nakliye helikopterleri ve Sikorsky genel maksat helikopterleri dağların arasından süzülerek hedef bölgeye yaklaştı. İçlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en elit askerleri Bordo Bereliler vardı. Pervanelerin rüzgarı kayaların arasındaki tozu havaya kaldırırken ilk asker helikopterden atladı. O ilk adımı atan kişi Yüzbaşı Ertuğ Güler'di. Ayakları Gara'nın taşlık zeminine değdiği an karanlığın içinden ateş açıldı. Teröristler beklemiyordu belki ama tamamen hazırlıksız da değildi. Harap olmuş mevzilerden sağ kurtulanlar direnmeye çalışıyordu. Güler'in hemen arkasından Yüzbaşı Burak Coşkun indi. Daha önce Karayılan'ın mağarasına bayrak asmış olan bu komutan şimdi çok daha tehlikeli bir mağaranın kapısına adım atıyordu. İlk temasın şiddeti herkesi sarstı. Yüzbaşı Güler, teröristlerin yoğun ateşi altında yaralandı. O an savaşın en acımasız yüzü ortaya çıktı. Kurşunlar kayalıklarda yankılanırken barut kokusu havayı sardı. Yüzbaşı Coşkun, silah arkadaşının yaralandığını gördüğünde bir an bile tereddüt etmedi. Kendi hayatını hiçe sayarak Güler'in önüne geçti. Vücudunu kalkan yaparak onu ateş hattından korumaya çalıştı. Ancak terörist ateşi amansızdı ve Coşkun da vuruldu. İki yüzbaşı, iki can dostu orada yan yana düştü. Astsubay kıdemli başçavuş Harun Turhan, yaralanan komutanlarının seslerini duyduğunda kayalıkların arasından koşarak onlara ulaşmaya çalıştı. 29 yaşındaki bu genç asker ateşin en yoğun olduğu noktaya tereddütsüz ilerledi. Ancak o da terörist ateşiyle vuruldu. Turhan ağır yaralı olarak tahliye edildi fakat hastanede şehit düştü. Güler ve Coşkun ise çatışma alanında birbirlerine siper olarak şehadete yürümüştü. Üç kahraman, üç şehit. Birbirlerini korumaya çalışırken can veren üç yürek. Ancak operasyon durmadı. Durması da düşünülemezdi. Şehitlerin kanı henüz Gara'nın taşlarına sinmişken Bordo Bereliler öfkeyle ilerleyişini sürdürdü. Her kayanın arkasında, her yamaçta teröristlerle karşılaşıyorlardı. Ama hiçbir ateş onları durduramadı. Adım adım sözde Behdinan Saha Komutanlığı'nın Gara eyaleti yapılanmasının bulunduğu Siyane kampına ilerlediler. Örgütün gafil avlanması mükemmel bir taktik sonucuydu. PKK, olası bir hava harekatına karşı hazırlık yapmıştı ama Bordo Berelilerin Bakirman kasabası üzerinden kara operasyonu başlatması beklenmedik bir hamleydi. Teröristler neye uğradığını anlayamadan köşeye sıkıştı. Ancak köşeye sıkışan bir yılan en tehlikeli halindeydi. İşte tam bu noktada tarihin en acı sayfalarından biri yazıldı.
Bordo Bereliler mağara sistemine yaklaştığında yer altından silah sesleri yükseldi. Bunlar çatışma sesleri değildi, tekli, soğukkanlı atışlardı. Teröristler 5 yılı aşkın süredir esir tuttukları 13 vatandaşı infaz ediyordu. 12 kişi başından, bir kişi göğsünden yakın mesafeden vurulmuştu. 10 güvenlik gücü mensubu ve 3 sivil kurtarılmalarına saatler kala katledilmişti. Bu vahşetin sorumlusu olan terörist, sonraki günlerde Kamuran Ataman olarak tespit edildi. Operasyon birlikleri tarafından o da etkisiz hale getirildi. Ancak hiçbir intikam kaybedilen canları geri getiremezdi. O mağaranın demir kapılarının ardında yaşanan insanlık suçu, PKK'nın gerçek yüzünü bir kez daha tüm dünyaya gösterdi. Operasyon bundan sonra da kararlılıkla devam etti. Bordo Bereliler mağara sisteminin 3 girişini de kontrol altına aldı. 9 odanın her biri tek tek arandı, 7 demir kapı zorlanarak açıldı. Betonla döşenmiş koridorlarda adım atarken askerlerin el fenerlerinin ışığı duvarlara yansıyordu. Mağaranın içinde mutfak, tuvalet, duş ve havalandırma sistemi buldular. Bu yapı yıllardır kullanılan profesyonel bir yeraltı tesisiydi. Mağaranın derinliklerine indikçe örgütün bu yapıya ne kadar yatırım yaptığı daha net anlaşılıyordu. Duvarlar yer yer betonla güçlendirilmişti. Bazı odalarda battaniyeler, yiyecek kalıntıları ve kişisel eşyalar duruyordu. Rehinelerin tutulduğu odalardaki izler uzun süren esaretin sessiz tanıklarıydı. Duvara kazınmış çizgiler muhtemelen günleri saymak için yapılmıştı. Bir odada eski bir radyo bulundu. Esirler dış dünyayla tek bağlantılarını bu radyo aracılığıyla kurmuş olabilirdi. Bu detayların her biri yaşanan insanlık dramının boyutunu gözler önüne seriyordu. Mağara sistemi tamamen temizlendikten sonra askeri mühendisler yapıyı inceledi. Girişlerin kamuflaj teknikleri, havalandırma borularının kayalıkların arasına gizlenme şekli ve demir kapıların kalınlığı bu tesisin profesyonel mühendislik bilgisiyle inşa edildiğini gösteriyordu. Ele geçirilen örgütsel dokümanlar arasında haritalar, iletişim kayıtları ve finans belgeleri de vardı. Bu belgeler sonraki operasyonlar için paha biçilmez bir istihbarat kaynağı oluşturdu. 4 gün boyunca süren harekat sonunda rakamlar ortaya çıktı. 48 terörist etkisiz hale getirilmişti. Bunların üçü örgütün sözde yönetim kadrosunda yer alıyordu. 2 terörist sağ olarak ele geçirildi ve sorguya alındı. Ele geçirilen bu teröristlerin ifadeleri, rehinelerin infaz edilme sürecinin tüm detaylarını gün yüzüne çıkardı. Sorgu kayıtlarına göre örgüt, operasyonun başladığını anladığı anda rehineleri infaz emrini vermişti. Bu emir zincirinin en üst seviyeden geldiği tespit edildi. Ayrıca çok sayıda silah, mühimmat ve örgütsel doküman da ele geçirildi. Fakat zafer acıyla karışıktı. Türkiye, şehitlerini gözyaşları içinde karşıladı.
Şehit Yüzbaşı Burak Coşkun'un naaşı Ankara'ya getirildiğinde 6 yaşındaki kızı İnce annesinin kucağında babasına veda etti. Eşi Müge Coşkun başına bordo bere takarak kocasını son yolculuğuna uğurladı. Şehit Yüzbaşı Ertuğ Güler'in eşi Gizem Güler de aynı şekilde bordo bere giyerek eşinin tabutunun başında durdu. Bu iki kadının bordo bereleri aslında birer sessiz çığlıktı. Eşlerinin ait olduğu o kutsal sancağa sarılmanın yoluydu. Şehit Astsubay Kıdemli Başçavuş Harun Turhan'ın babası Mustafa Turhan ise güçlükle ayakta durabiliyordu. Tek oğlunun tabutuna bakarak, "Oğlum hiçbir zaman görevden kaçmadı. Güle güle git oğlum," dedi. Bu sözler bir babanın evladına söyleyebileceği en ağır vedaydı. Bekar olan Turhan'ın ardında iki kız kardeşi kaldı. Ahmet Hamdi Akseki Camisi'nde kılınan cenaze namazına devletin zirvesi katıldı. Meclis Başkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, siyasi parti liderleri, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları oradaydı. Şehitler Coşkun ve Güler Cebeci askeri şehitliğinde, Turhan ise Sincan'da toprağa verildi. Üçü de bordo bereli olarak son yolculuğuna çıktı. Ancak Gara'nın yankıları sadece cenaze törenleriyle sınırlı kalmadı. 13 vatandaşın infazı uluslararası arenada büyük tepki topladı. NATO Genel Sekreteri katliamı kınayarak Türkiye'ye taziyelerini iletti. Ne var ki bazı müttefiklerden gelen tepkiler yetersiz kaldı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın ilk açıklamasındaki "eğer PKK'nın sorumluluğu kanıtlanırsa kınıyoruz" ifadesi Ankara'da sert karşılık buldu. Amerikan Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak bu tutum protesto edildi. Bu açıklama PKK'ya cesaret verdiği gerekçesiyle eleştirildi. Cumhurbaşkanı katliamın ardından yaptığı açıklamada bu trajedinin boyutunu özetledi. Bir başka ülkenin başına gelse tüm dünyanın ayağa kalkacağı 13 masumun infazında, Batı'dan birkaç cılız ses dışında hiçbir destek gelmemişti. "Ey Batı, neredesiniz?" sorusu yalnızca siyasi bir söylem değil, gerçek bir hayal kırıklığının ifadesiydi. Ama Türkiye yalnız kalmaya alışıktı. Gara Operasyonu, ülkenin yakın tarihte giriştiği en büyük çaplı rehine kurtarma harekatı olarak tarihe geçti. Operasyonun ana hedefine, yani rehinelerin sağ kurtarılmasına ulaşılamaması PKK'nın vahşetinden kaynaklanıyordu. Askeri açıdan operasyon planlandığı gibi yürütülmüştü. Zorlu arazi koşullarına ve örgütün savunma direncine rağmen operasyonun temposu hiç düşmemişti. Sonraki aylarda ele geçirilen iki teröristin verdiği bilgiler, örgütün Gara yapılanmasına dair kritik istihbarat sağladı. Bu bilgiler üzerine peş peşe operasyonlar düzenlendi. PKK'nın bölgedeki varlığına ağır darbeler vuruldu. Gara artık örgüt için güvenli bir sığınak olmaktan çıkmıştı.
Operasyonun stratejik sonuçları aylar içinde daha net görülmeye başladı. Gara'daki yapılanmanın çökertilmesi, örgütün Kuzey Irak'taki lojistik ağını ciddi şekilde zayıflattı. Daha önce Gara üzerinden Metina ve Zap bölgelerine yapılan personel ve malzeme transferleri kesildi. Teşkilatın elde ettiği dokümanlar sayesinde örgütün finans kaynaklarına ve militan sevk rotalarına yönelik operasyonlar hız kazandı. Pençe serisi harekatlarının devamı olan Pençe Kilit Operasyonu da bu istihbarat birikimine dayanıyordu. Uluslararası kamuoyunda ise Gara, PKK'nın gerçek yüzünü tüm çıplaklığıyla ortaya koyan bir kırılma noktası oldu. Rehinelerin infazı, örgütün özgürlük savaşçıları maskesini tamamen düşürdü. 5 yıldan fazla esir tuttuğu insanları, kurtarılmalarına saatler kala soğukkanlılıkla katleden bir yapının hiçbir meşru talep hakkı olamazdı. Bu gerçek, uluslararası arenada Türkiye'nin terörle mücadeledeki haklılığını güçlendiren en somut kanıtlardan biri haline geldi. Bu hikaye, bir zafer hikayesi mi yoksa bir trajedi mi? Her ikisi de. Zaferdir. Çünkü Türk askeri düşmanın en korunaklı hissettiği yere girmiş, mağaralarının derinliklerine kadar inmiştir. 41 savaş uçağı, onlarca helikopter, yüzlerce elit asker koordineli bir şekilde çalışarak örgüte yıkıcı bir darbe vurmuştur. Trajedidir. Çünkü 3 kahraman şehit düşmüş, 13 masum insan alçakça infaz edilmiştir. Şehit Yüzbaşı Burak Coşkun bir zamanlar Karayılan'ın mağarasına Türk bayrağını dikmişti. Gara'da da aynı kararlılıkla savaştı. Silah arkadaşının önüne geçerek kendini siper etti. Şehit Yüzbaşı Ertuğ Güler ilk inen oldu, ilk ateşi göğüsledi. Şehit Astsubay Kıdemli Başçavuş Harun Turhan ise komutanlarını kurtarmak için ateşin ortasına koştu. Üçü de birbirlerini korumaya çalışırken şehadete yürüdü. Bu, savaş alanının en saf kahramanlık biçimiydi. Kendi canından vazgeçerek silah arkadaşını kurtarmaya çalışmak. Gara'nın dağları bugün de aynı sertlikte duruyor. Rüzgar aynı vadilerden esiyor, kayalıklar aynı sessizliği taşıyor. Ancak o kayalıkların arasında artık PKK'nın gölgesi eskisi kadar koyu değil, çünkü Türk askeri oraya girdi, demir kapıları kırdı, mağaraların en karanlık köşelerine kadar indi. Üç şehidin emanetini koruyan Bordo Bereliler bir yerlerde yeni görevlere hazırlanıyor. Şehitlerin ailelerinin acısı ise hiç dinmeyecek ama bu acının yanında bir gurur da var. Müge Coşkun'un başına taktığı bordo bere, Gizem Güler'in gözyaşları arasındaki kararlı duruşu, Mustafa Turhan'ın "Oğlum, görevden kaçmadı" sözleri, bunlar bir milletin hafızasına kazınmış anlardır. Gara'da olanlar asla unutulmayacak. Ne şehitlerin fedakarlığı ne de 13 masumun katledilmesindeki alçaklık. Çünkü devletlerin hafızası dağlardan daha kalıcıdır.